Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Detaylara geçmeden her zamanki gibi videomuzun başında hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Bugün 3 Temmuz. Biliyorsunuz Trabzonspor yaklaşık 10 yıldır 3 Temmuz 2011 yılından beri hakkını aramaya devam ediyor. CAS nezdinde, UEFA nezdinde Fenerbahçe'nin şike yaptığı tescil edildi. Trabzonspor 2011 yılında Türkiye şampiyonu olarak Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak katıldı. Fenerbahçe kendi iç bünyesinde kendini akladığını söylese de bu sadece Fenerbahçelilerin kendini kandırdığını gösteriyor. Trabzonspor'un elbette ki bu haklı mücadelesi, adalet önündeki bu haklı mücadelesi devam edecek. Kupa 10 yıldır verilen mücadeleye rağmen gelmedi. Trabzonspor hak ettiği kupasını müzesine getiremedi. Zaten kupanın müzeye gelmesi demek Fenerbahçe'nin bir alt lige düşmesi anlamı taşıdığı için maalesef o dirayetsiz o dönemin federasyonu bunu yapamadı. Cesaret örneği gösteremedi ve Trabzonspor yine hakkını savunmaya önümüzdeki yıllarda da devam edecektir. Bugün Trabzonsporlar adına önemli bir gün. 3 Temmuz bir kara leke olarak Türk futbol tarihinde sayfasındaki yerini aldı. Kolay kolay silinecek, kolay kolay unutulmayacak bir olaydı bu ve Türk futbol tarihinin de en büyük şikesi 3 Temmuz 2011 yılında yapıldığını söyleyelim. Geçelim tabii ki transferle ilgili detaylara. Trabzonspor yarın Riva kampı başlıyor. Riva kampında tabii bazı oyuncular biliyorsunuz bu kampa katılamayacaklar. Bazıları sonlarına doğru gelecek. Muhtemelen yarın Ekuban, Nwakaeme ve Gervinho'nun kampa katılması bekleniyor. Bruno Peres'in belki birkaç gün daha geç gelebileceği ifade ediliyor. Diğer milli oyuncular Uğurcan Çakır, Abdülkadir Ömür ve Hamşik'in ise ilerleyen günlerde Trabzonspor'un Riva kampına katılacağını söyleyelim. Tabii asıl önemli olan ikinci etap çalışmaları. Çünkü Trabzonspor o etap çalışmalarında daha çok hazırlık müsabakaları oynayacak ve takımdaki eksikleri Abdullah Avcı'nın daha net bir şekilde görmesi sağlanacak. Evet, transferde Trabzonspor'da aslında hareketli saatler yaşanıyor. Her ne kadar bir taraftan sol bek transferi, diğer taraftan Sörloth konusu beklense de Trabzonspor yine el altından özellikle yurt içinde oynayan oyuncularla ilgili olarak temaslarını sürdürüyor. Yine transfer etmeyi düşündüğü oyuncularla alakalı olarak da pazarlıkların sürdüğünü sizlere söyleyelim. Yani şu bir gerçek, Trabzonspor evet kamp dönemi nedeniyle transferde biraz ağır gibi görünse de aslında el altından çok sıcak saatlerin yaşandığını sizlere söyleyelim. Önce sol bek konusuyla birlikte başlayalım.
Daha önce duyurmuştuk. Kuzey Makedonyalı oyuncu Alioski için Trabzonspor son bir teklif yaptı. Bu tabi bugün bazı gazetelerde rakamın çok abartıldığını söyleyeyim. 1.8 milyon euroya yıllık ücret Trabzonspor önerdi şeklinde haberler var. Bu haberler gerçeği yansıtmıyor, onu söyleyelim. Çünkü ben daha önce Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu ile yaptığım görüşmelerde Ahmet Ağaoğlu hep şunu söyledi. En yüksek maaşı alan oyuncular hücum oyuncuları. Yani forvet, kanat oyuncuları. Orta saha oyuncuları onlardan biraz daha azalır. Yani görüntü bizde Trabzonspor'da tavan fiyat 1,5 milyon euro ise orta sahada bunu genelde örnek veriyorum 1.300, 1.400 seviyelerinde. Savunmaya geldiğiniz zaman evet 1.3 milyon euro alan Vitor Hugo var ama o 750 bin euroya oynayan Edgar da vardı. Bu çerçevede savunma oyuncuların biraz daha azaldığını ifade etmeye çalıştı Ahmet Ağaoğlu. Evet, bir sol bek transfer edilecek ama ona önerilen rakam özellikle Vitor Hugo'nun aldığı rakamla aynı. 1.3 milyon euro. Oyuncunun 2 milyon euro da imza para beklentisi var ve Trabzonspor 3 yıllık kontrat yapıp her yıl için 500 bin euro da toplamda 1,5 milyon euroluk imza parası verme karşılığında son teklifini yaptı ve Trabzonspor şimdi Alioski'den haber bekliyor. Olası bir olumsuzluk halinde Onur Atasayar, biliyorsunuz daha önce yine sizlere duyurduğumuz Bursaspor'un sözleşmesi biten bonservisi elinde olan bir oyuncu. Daha önce de anlatmıştık sizlere. Trabzonspor bu oyuncuyla temasa geçti. Oyuncu gelmek istiyor ama Mustafa Er Bursaspor'un başına geçince teknik direktör Mustafa Er de eski öğrencisini takımda istiyor. Bonservisi elinde, sözleşmesi bitti ama yeniden sözleşme yapılmasını istiyor. Oyuncu birkaç gün süre istemişti düşünmek için ve Alioski transferinde Trabzonspor bir olumsuzluğa düşerse Onur Atasayar'la yeniden temasa geçilecek. Çünkü Trabzonspor'un, hatırlayın, Abdullah Avcı'nın dün yaptığı basın toplantısında dikkat çektiği noktalardan bir tanesiydi. Yani Trabzonspor'un ideal 11'ine baktığımız zaman Uğurcan Çakır, Berat ve ileride de oynayabilecek oyuncu bakarsak 11'de Abdülkadir Ömür olarak bakarız. Eğer sol bekte yabancı olursa dörtlü savunma yabancı Hamşik 5, Ekuban sağda oynar ya da Gervinho'yu alalım 6, 7. oyuncu Nwakaeme, 8. oyuncu eğer Bakasetas 10 numarada oynatırsanız santrafor oyuncunun Türk olması lazım. Türk oyuncu yok. Santrafor oyuncusunu yabancı oynatırsanız o zaman ya Gervinho'nun yerine sağ kanatta Abdülkadir Ömür'e ya da Bakasetas'ın yerine yine Abdülkadir'e şans vermeniz gerekecek. Ve bu oyuncuların saha içerisinde verdiği mücadeleler Abdullah Avcı'yı tatmin etmediği takdirde oyuncu değişikliği hakkını da kullanırken yerli oyuncuyu alırken mutlaka yerli oyuncu yerine koymak durumundasınız. Bu da tabi ister istemez Abdullah Avcı'nın gibi birçok takımın elini kolunu bağladığını söyleyelim. O nedenle bazı mevkiler çok fazla istemese de Abdullah Avcı yerli oyuncularla birkaç alternatif oyuncuların mutlaka olması gerekiyor.
İşte Alioski transferi de böyle. Eğer Alioski'den olumsuz bir yanıt gelirse Onur Atasayyar'la ilgili olarak Trabzonspor yeniden bir temasa geçeceğini sizlere söyleyelim. Gelelim en önemli flash gelişmeye. Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır'la ilgili olarak kulübe gelen teklifler olduğunu sizlere söyledik. Ahmet Ağaoğlu da Avrupa Şampiyonası'ndan sonra bir teklif geldiğini söylemişti. Bu teklif 12 milyon euroluk bir teklif. Ama dediğimiz gibi Trabzonspor'u tatmin eden bir rakam değil. Hatta ve hatta bunu ilk kez açıklıyorum. Bu benim kendi tespitim. Muhtemelen eğer bu rakamlar 15, 17, 20'lere çıkmadığı takdirde bir ihtimal Uğurcan Çakır'ın gelecek senede yeni sezonda da Trabzonspor'da kalma ihtimali var. Neden? Bu kanıya nasıl vardım? Bir, önce Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamalarını şöyle bir hafızalarımıza getirelim. Transfer bütçelerinin çok düştüğünü söylemişti. Yani biz Uğurcan Çakır'la ilgili olarak kafamızdaki rakamları almamız zor. Çünkü birçok takım Avrupa'da da küçülmeye gitti demişti. Dünkü basın toplantısını bir hatırlayalım. Abdullah Avcı neler söylemişti? Abdullah Avcı da şunu söylemişti. Ben toplantıya girmeden yaklaşık bir saat önce Uğurcan Çakır'la görüştüm. Ve orada şöyle bir cümle kullandı. Gitse de gitmese de kafasında bir problem yaşatacak bir oyuncu değil açıklaması yapması belli ki Trabzonspor'u özellikle Uğurcan Çakır'ın gönderilip gönderilmemesi noktasında demek ki net bir fikir yok ve Uğurcan Çakır'ın takımda kalması yönünde de bir fikir var Trabzonspor'da. Ama dediğimiz gibi netleşen bir fikir değil ama muhtemelen hem Abdullah Avcı hem de Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun görüşmelerinde buna da dikkat çektiklerini düşünüyorum. Çünkü ikisinin de verdiği mesaja bakarsak Uğurcan Çakır'ın kalma ihtimalinin olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu arada tabii Uğurcan Çakır'la ilgili düşünceniz nedir? Kalmalı mı yoksa Avrupa'ya gitmeli mi? Mesaj bölümüne lütfen siz de yorumlarınızı yazın. Şu da bir gerçek. Evet, Trabzonspor Uğurcan Çakır, diğer bir oyuncu Nwakaeme veya Djaniny, bu üç oyuncudan birini belki birkaçını satmak zorunda. Nedenini de söyleyelim. Çünkü Trabzonspor transfer yapmadan transfer yapma olasılığı yok. Yani oyuncu satacak, yerine oyuncu alacak. O nedenle ekonomik anlamda sıkıntı yaşamamak adına Trabzonspor'un mutlaka oyuncu satması gerektiğini de sizlere ifade edelim. Peki farz edelim Uğurcan Çakır'ı 12 milyon euroya Trabzonspor sattı. Yerini alacak olan Mert Günok'un bonservisi var. Başakşehir'e ne kadar bonservis bedeli ödenilecek ve bugün baktığınız zaman bu mevcut kadro içerisinde en fazla para eden, en fazla bonservis bedeli getirecek bir oyuncuyu da 12 milyon euroya verip belki bunun 2 milyon eurosu Mert'e gidecek.
Başakşehir'in kalecisine. Geriye kalan meblağa baktığınız zaman çok tatmin eder bir rakam değil. Belki Trabzonspor dediğim gibi şunu da düşünebilir. Uğurcan Çakır'ı bu sezon satmayalım ama gelecek tekliflerde Ekuban veya Djaniny'i veya ikisini gönderip bu yılki transfer bütçesini ona göre ayarlayalım. Gelecek yıl pandemi dönemi artık yavaş yavaş sona eriyor. Aşılar, şunlar bunlar, futbol piyasasının daha açılacağını düşünerek gelecek sezon belki Trabzonspor'u da şampiyon yapıp Uğurcan'ı öyle Avrupa'ya satarız şeklinde bir görüş var. Ama dediğimiz gibi bu süreçte önemli olan bundan sonraki Uğurcan Çakır için gelen tekliflerin 12 milyon euronun üzerinde olması. Aslına bakarsanız Ahmet Ağaoğlu'nun verdiği mesajda şunu söyledi. Hani rakam hiç konuşmadı ama 20 milyon eurodan aşağı verilmeyecek olan bir oyuncu için eğer transfer bütçeleri aşağıya düştü diye bir ifade kullanılıyorsa şu bir gerçek, 15 milyon euro civarında verilecek bir rakam artı bonuslarla beraber Ahmet Ağaoğlu'nun Uğurcan Çakır'ın satışına onay verebileceğini açıkçası düşünüyorum. Ama daha önce hem Ahmet Ağaoğlu'nun hem de Abdullah Avcı'nın yaptığı açıklamalara bakarsak eğer Trabzonspor'u tatmin eden rakamlar gelmediği takdirde Uğurcan Çakır'ın yeni sezonda Trabzonspor'da kalma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ama gelen rakamlar eğer 12 milyon euroyu geçer ve Trabzonspor'u tatmin eden rakamlar gelirse o zaman Abdullah Avcı ve Ahmet Ağaoğlu'nun bu transfere onay vereceğini açıkçası düşünüyorum. Santrafor mevki için tabii Trabzonspor bir taraftan Sörloth'u bekliyor. Bir taraftan da alternatif olarak Cornelius'la temaslarını sürdürüyor. Ama Avrupa Şampiyonası'nda oyuncunun özellikle ortaya koyduğu performansa bakılırsa benim kendi fikrim ederinin üzerine biraz koyduğunu düşünüyorum. Ama şu ana kadar çok ciddi olarak başka kulüplerle yapılan görüşmelerden bir sonuç alamaması da çok fazla alıcısının olmadığına da yorumlanabilir. Trabzonspor daha önce biliyorsunuz Parma Kulübü ile uzun süren bir pazarlık yapmıştı. Oyuncunun bonservisi için 4-4,5 milyon eurolara kadar çıkmıştı ama bir isteği vardı. Bu ödemeyi 3 eşit taksitte yapmayı planlıyordu. Parma pek buna gelmedi. Çünkü şu da bir gerçek, oyuncu 2. ligde de oynamak istemiyor. Parma İtalya 2. ligine düşünce oyuncu bir başka takıma gitmek istiyor. Ama Trabzonspor'dan oyuncunun istediği rakam da çok yüksekti. Yıllık 2,5 milyon eurodan açıldı pazarlıklar. Trabzonspor hani hem bonservis bedeli ödeyip hem de bir imza parası verme şansı olmadığı için bu biraz sıkıntılı bir transfer olarak görüyor. Bakalım yapılacak olan pazarlıklarda ne tür aşamalar kaydedilecek. Ama tabii Trabzonspor'un gözü Sörloth'ta. Sörloth'tan 14-15 Temmuz'da gelecek kararı bekliyor. Eğer bu karar olumluysa zaten problem yok. Ama olumsuzsa ki muhtemelen yönetim belki de olumsuz olacağını düşünerekten daha önce çok fazla isim telaffuz edilmiyordu ama Ahmet Ağaoğlu'nun açıklaması alternatif olarak Sörloth'tan gelecek habere göre mutlaka bir oyuncu ile ilgili olarak temaslarımız devam ediyor. B planımız hazır demişti. Bu isim de Cornelius. Yani görüntü itibariyle Trabzonspor'un ikinci etap çalışmaları bitme aşamasına doğru Trabzonspor'un hem sol bek hem de santrafor mevkii şu hazırlık müsabakalarından sonra tam anlamıyla çözülmüş olacak. Ondan sonraki süreç giden oyuncuların yerine boşalacak mevkilere hangi transferler yapılacak ve özellikle yurt içinden alternatif olarak Trabzonspor mutlaka kadrosuna yerli oyuncu katmak zorunda. Bakalım bu oyuncularla ilgili olarak da Trabzonspor'un daha önce görüşme yaptığı, transfer konusunda pazarlıklara başladığı oyuncularla alakalı olarak da ki bunlar el yaktığını sizlere söylemiştik. Çünkü birçok takım bu oyuncuların peşinde. O nedenle Trabzonspor biraz geri çekildi ve transfer döneminin son haftalarına doğru belki de bu genç alternatif oyuncuların da kadroya katılması noktasında ciddi bir hamlenin yapılacağını sizlere ifade edelim. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.